Zor bir konu. Merkezi sinir sistemi yani santral sinir sistemi için ne demiştik? Tüm beyin ve omurilikten oluşuyordu. Bugünkü işleyeceğimiz konuda arkadaşlar tüm beynin neler olduğunu bir kere daha şekil üzerinde göstereceğiz. Cerebruma giriş yapacağız. Ara beyinden söz edeceğiz ve yerlerini göstereceğiz. Bugün bu kadarlık konuyu işleyeceğiz toplam olarak. Yani aklımıza tüm beyin dediğimizde kafamız gelsin arkadaşlar, yani kısaca, tamam mı? Burası arkadaşlar gördüğünüz gibi cerebrum. Neymiş? Beyin. Lütfen durdurup tekrar edin. Burası iki hemisfer, yani beyin yarım küreleri ya da hemisfer aynı şey. Birleştiği yer tabanda corpus callosum denilen, gördüğünüz gibi corpus callosum ile birbirine bağlanıyor. Beynimiz iki hemisfer yani iki yarım küreden oluşuyor. Bu şekilde kesildiğinde yukarıdan aşağıya alın önde, bakın kafamızın bu da arka kısmı olacak şekilde hayal edin. Bu kesite alındığında bu iki yarım kürenin diğer bir yarım küresinin ilk bu taraftan görünüşü bu şekilde olmuş oluyor ve beyin bu şekilde gözüküyor. Ara beyne ne diyoruz? Diensefalon, yani D iki demek, ensefalon ikisi gibi düşünün. Tamam mı? Bütün beyne ne dedik? Ensefalon. Ara beyne ne diyoruz? Diensefalon diyoruz. Durdurup tekrarlayın. Ve ara beyin nelerden oluşuyor arkadaşlar? Şekil üzerinde gördüğünüz gibi bu fornix arkada kalmış, diğer şekilde daha belirgin bir şekilde gösterin.
Yani burası talamus Buraya
Olunca burası hipotalamus. Bir de hipotalamus var. O da ara beynin arka ve üst bölümünde kaldığı için buradan net olarak gözükmüyor. Ona da epitalamus diyoruz. Epi de üst demek zaten arkadaşlar.
yani
İkisinin ara, talamusla hipotalamusun arasında ve talamusun aşağısında yer alıyor arkadaşlar. Diğer tarafı tesadüf ettiği için de biz talamusla hipotalamusu görüyoruz. Subtalamusla epitalamus arka tarafta kalıyorlar. Sub ara demek zaten, epi de üst demek. Anlaştık mı? Bir diğer ensefalon bölümlerinden birisi cerebellum yani beyincik ve bir diğeri de bakın şekil itibariyle de zaten Şurası aslında sarmalıyor arkadaşlar pons. Aynı soğana benziyor arkadaşlar. Soğanın bu dallarıymış gibi <laughs> düşünün. Beyin sapı. Türkçesi beyin sapı. Latincesi truncus encephali deniliyor. Bir diğer dördüncü bölüm. Bir kere daha toplu söyleyelim. Cerebrum, diencephalon, cerebellum ve truncus encephali. Beyin, ara beyin, beyincik ve beyin sapı. Beyin sapı yani truncus encephali de üç bölümde inceleniyor. Sırayla önce mezencephalon, biz ona orta beyin diyoruz. Bakın ortada zaten gördüğünüz gibi beynin ortası, orta beyin. Oradan aklınıza gelecek. Mezencephalon. Bir diğeri pons sarmalıyor. Bir diğeri medulla oblongata, bulbus ya da soğanilik de deniliyor. Ponsa köprü de deniliyor. Mezensefalona da orta beyin deniliyor. Orta beyinle soğaniliği köprüyle birleştiriyorsunuz. Türkçesi mezensefalon, pons, medulla oblongata.
Yani beyin iki hemisferden oluşuyordu. Yani iki yarım küreden oluşuyordu. Bir ak katmandan oluşan bölüme corpus callosum denilmişti. Dış tabakasında gri katmandan oluşan da serebral korteks demiştik, değil mi? Uyaranlarla ilgili analiz ve sentezler nerede yapılıyordu? Serebral kortekste yapılıyordu. Beynin en dış zar tabakasında diyorduk. Beyinde girintiler, çıkıntılar ve yarıklar vardı. Sulcus girinti, fissura yarık, giruslar da çıkıntı olarak ifade ediliyor ve loblardan oluşuyor beynimiz.
Hemisferlerimizin iç kısmı beyaz cevherden yani substantia alba meydana gelir ve nöron uzantıları vardır. Dış kısmında gri cevherden meydana gelir. Orada da nöronlar vardır ve gri cevher kitlelerine bazal ganglionlar denir. Arkadaşlar bunların her birisi çok büyük bir değer. Her birisi ayrı bir soru. Bilginiz olsun.
Ve her bir lobun arasında büyük sulkuslarımız var. Bunların isimlerini söyleyelim. Frontal lobla parietal lobun arasında sulcus centralis yani Rolando var. Parietal ile oksipital lobun arasında sulcus parieto occipitalis var. Yani zaten her iki lobun arasında olduğu için aynı ismi almış. Burada parietal, burada oksipital. Adı da sulcus parieto occipitalis olmuş. Bu frontal lobla temporal lobun arasında da arkadaşlar bu yan tarafına kafamızın tekabül ediyor zaten. Lateral yan olarak da kullanılır kelime olarak. Sulcus lateralis ya da sulcus sylvius diyoruz.
Beynimizin loblarının görevlerini ve bulunduğu yerleri tek tek bir isimlendirip yeniden söyleyelim. Ön kısmımız lobus frontalis ya da alın lobu. Durdurup tekrarlayın. Burası konuşma merkezi yani Broca. Motor ve duyu merkezler yani afferent ve efferent sinirlerin merkezi neresi? Alnımız. İskelet, kas İskelet kaslarının ve, ve hareketlerinin kontrolü frontal lob yani alın lobumuzdan sağlanıyor. Durdurup tekrar edin. Parietal lob öğrenme ve hafıza ve mantık duyu merkezi. Parietal lob yani bakın başımızın tepe kısmı gördüğünüz gibi ona duvar lob da deniliyor. Temporal lob şakak lobu yani kulağımızın hemen biraz yukarı üst kısmına tekabül ediyor değil mi? Şurada kulağımız olduğunu düşünün. Burada işitme var. Kulağa yakın olduğu için oradan aklınızda kalsın. Koku var ve tat var. Arka kısmı başımızın art kafa kısmı da deniliyor ya da oksipital lob. Burası da görme ve görüntüleme merkezi. Yani arka kısmınız görme, yan taraflarınız işitme, koku ve tat, üst tarafımız öğrenme, hafıza, mantık ve duyu. Ön tarafımızda konuşuyoruz ya, oradan direkt bir şey oluşsun. İşittikten sonra ne yaparız? Duy-, duymak ile işitme birbiriyle alakalı gidiyor. Onun için bunlar da birbirine yakın. Konuşma. Evet, beynimiz tıpkı bir cevize benziyor. Aynı cevizde de var, girintiler var, çıkıntılar var değil mi? Bu bir tarafı, cevizin bir görünen tarafını düşünün. Burası hani beyindeki alın kısmı ve şey kısmı, arka kısmını düşünerek. Cevizde de düşünün. Cevizin de aynı bu şekilde. Ve ortasından normalde cevizi tüm olarak kabuğundan ilk çıkardığınızda onun da arasında şöyle çok geniş bir yarık var değil mi? İki parçadan oluşuyor falan. Eğer cevizi canlandırırsanız aynı beyne benziyor. Sizin için daha kolay olacak. Aynı zamanda da biliyorsunuz ceviz hafızayı en çok kuvvetlendiren, aynı zamanda da omega e, yönünden çok zengin bir yiyecek. Fark ettiniz mi arkadaşlar? Zaten bu isimlerin hepsi kafa kemiklerinin isimleriyle eşdeğer ama tabii kemik konusunu işlediğimizde anlayacaksınız. Kemikleri öğrenirken bunları öğrenmiş olmanız size çok büyük bir kolaylık sağlayacak. Beyin zarlarına meninx de diyoruz arkadaşlar. Zarı üç bölümden oluşuyor. Beyin öncelikle bir kemik yani kafatasının içerisinde değil mi? Korunuyor önce. Sonra da beynin zarları var. Bir de onlarla otomatik korunmaya alınmış oluyor.
En dıştaki zara dura mater diyoruz. Dışarıdan içeriye doğru ve dura mater bizi dıştan gelen darbelere karşı koruyor.
Onun içinde ara
Duramater'in altındaki zar arachnoid mater. Burada beyin omurilik sıvısı bulunuyor arkadaşlar ve beynin gyruslarını örtüyor. Aynı zamanda medulla spinalis'i de sarıyor bu. En iç tabaka pia mater. Burada kan damarları beyin dokusunu besliyor ve solunum gibi olaylarla görevli pia mater. Çok önemli. Bu da hem beyin hem de medulla spinalis'i sarıyor. Beyin boşluklarına ventrikül diyoruz ve asla unutmayın beyin omurilik sıvısı yani B O S burada bu boşluklarda oluşuyor arkadaşlar. Sınavda sorulur. Ventriküllerin çevresinde plexus choroideus denilen damarlardan zengin oluşumlardan meydana gelmiş. Yani bol damarlı parmaksı çıkıntıların oluştuğu bir yapılanma var. Buna plexus choroideus diyoruz ama bu ventrikül boşluklarının hepsinde e, mevcut. Evet, beyin yarım küreleri yani beynin hemisferleri birinci ve ikinci ventrikülde yer alıyor arkadaşlar. Diensefalon yani ara beyin üçüncü ventrikülde yer alıyor. Ve eşkenar dörtgen şeklinde dördüncü ventrikülde medulla oblongata, pons ve cerebellumun arasında yer almış oluyor. Dördüncü ventrikülde arkadaşlar aşağıda canalis centralis olarak uzanır deniliyor. Aynı zamanda Quarto Medicana ventriculi yani diğer adıyla Magendie ve Luca ile subaraknoid aralığa bağlanıyormuş arkadaşlar.
ara beyin diğer
Diensefalon biraz önce göstermiştik zaten. Üçüncü ventrikülün yani ventriküle karıncık da deniyor. Üçüncü ventrikülün her iki yanında diensefalon bulunuyor. Dört bölümde inceleniyor demiştik. Talamus, hipotalamus, epitalamus ve subtalamustu. Talamus koku hariç. Cerebruma yani beyne geliş ve gidiş yeri. Oldu mu? Hipotalamus da hipofizin salgılarını kontrol ediyor. Hipotalamusun fonksiyonları açlık ve tokluk merkezi, hipofiz bezi ve diğer bezlerden hormon salgılanmasını sağlıyor.
Uyku uyanıklık halini ayarlıyor. Beyin korteksine giden sinir yolları buradan geçiyor. Susama merkezi, seksüel faaliyetleri yönetiyor. Ağrı, korku, kızgınlık, heyecan ve şiddet gibi hislerin kontrolü yine burada sağlanıyor ve vücut sıcaklığımızı ayarlıyor. Ya oldukça güzel ve büyük fonksiyonları var değil mi? Hepsi birbirinden değerli bir mucizeyiz resmen. Arkadaşlar epitalamus'tan biraz önce söz etmiştik. Ara beyin yani diensefalonun arka ve üst kısmında kaldığı için, yani talamusun üstünde ve arkası tarafında bulunduğu için epitalamusu gösteremedik ve gri cevherden yapılmış. Buradan ne oluyor arkadaşlar? Melatonin hormonu salgılayan epifiz bezi bulunuyor. Sub zaten arada demek arkadaşlar. Subtalamusu zaten tanımlamıştık. Neydi? Talamusun ventralinde, hipotalamus ve mezensefalonun arasındaydı. Yani hipotalamus hipotalamusun alt kısmıydı zaten. Mezensefalon neresiydi arkadaşlar? Hatırladık mı? Orta beyindi, değil mi? Yine şimdiye kadar beynin boşluklarını, zarlarını, loblarını inceledik. Şekilde numaralanmış yerlere beynin loblarını Türkçe ve Latince isimlerini yazınız diyerek bitiriyorum. Bir sonraki ünitemizde trunkus ensefaliden bahsedeceğiz. Mezensefalon, pons medulla oblongata, cerebellum ve limbik sistemden söz edeceğiz. Bunların Türkçelerini, görevlerini ifade edeceğiz. Bekliyorum. Bugün de konumu her zaman değer vermeyi bilen insanlar olmanız dileğiyle diyerek bitiriyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.